Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel Easter için bir ekmek yapacağım. Çörek şekili. Aslında Easter'ın yumurta bayramının benim kültürle bir alakası yok. Bunu neden yapıyorum? Çocuğumu iki kültürde büyütmek istiyorum. Hem kendi kültürümü hem de eşimin kültürünü çocuğuma öğretmeye çalışıyorum. Ondan dolayı bugün eşim ve çocuğum için çok güzel Easter için, yani yumurta bayramı için bir tane ekmek yapacağım ve çörek şekli. Şimdi malzemelerimizi bir göz atalım, sonra da hamurumuzun yapılışına geçelim. 200 milim sıcak sütüm var. 2 çorba kaşığı toz şekerimiz var. 2 çorba kaşığı kadar tereyağımız var. Oda ısısında yumuşamış. Burada bir yumurtam var ve ikinci yumurtanın sarısı var. Bir paket kuru maya var ve 1 çay kaşığı kadar da tuz kullanacağım. Aldığı kadar da un. Bütün malzemelerimi mutlaka videonun açıklama bölümüne yazıyorum arkadaşlar. Eksik veya fazla söyleyebilirim. Onun için mutlaka videonun altına bakın derim. Biraz un masamıza alıyoruz, tahtamıza. Ve ekmeğimizin hamurunu burada yoğuracağız. Tereyağını bu aşamada koyuyoruz arkadaşlar.
Evet, hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi şu yumuşaklıkta bir hamur olacak. Şimdi hamurumuzu 1 saat mayalamaya bırakıyoruz. Yumurtanın beyazını sürüyoruz. Fırınımızı da 190-180 dereceye getirdik.